Mustafa Taşpınarlı, namı diğer Tarzan Mustafa, 1944 yılında İzmir Basmane'de dünyaya geldi. Babası da müzisyen olan Taşpınarlı, 8 yaşında minik elleriyle keman çalmaya başladı. Tepecikli olmanın ruhunu taşıyordu. Küçük yaşta gazinolarda çalıp kendi parasını kendi kazanmaya başlarken bir yandan da yeteneğine yetenek kattı. Zamanla kendini yetiştiren Taşpınarlı, askerliği ardından yerleştiği İstanbul'da Safiye Ayla, Müzeyyen Senar, Muazzez Abacı, Zeki Müren, Bülent Ersoy, İbrahim Tatlıses ve Sibel Can gibi büyük sanatçılarla sahne aldı. Gazinolarda bir süre çaldıktan sonra İzmir Radyosu'na geçip kadrolu başkemancı oldu. Daha sonrasında Kültür Bakanlığı Klasik Türk Müziği kadrosunda devlet sanatçısı ünvanıyla müzik kariyerini sürdürmeye devam etti. Uzun süre büyük sanatçılarla çalarak müzisyenliğe devam eden Mustafa Taşpınarlı, kemanı ile birlikte yaptığı şovlar onu artık Tarzan Mustafa olarak anılmasına neden olmuştu. Müzik yeteneğini Allah'ın bir lütfu olarak gören usta kemancı, 73 yaşında İzmir'de hayata veda etti. Geriye bıraktığı müzik yeteneği hatıralarda yer edindi.
Allahu Ekber!
İzmir Tepecik Merkez Camii'nde ikindi namazında cenazesi kaldırılan Taşpınar'ın sevenleri ve yakınları onu son yolculuğunda yalnız bırakmadı.
Babamı burada iki üç kelimeyle anlatmak, kelimeler yetersiz kalır, kifayetsiz kalır. Şöyle söyleyeyim, çok güzel, çok güzel bir hayat yaşadı. Çok seveni vardı, çok sevildi. Çok güzel şeyler bıraktı bu dünyada. Böyle bir babanın evladı olmak bana her zaman gurur vermiştir. Daha bundan birkaç yıl evveline kadar aktif müzik yapıyordu. Sibel Can'la çalışıyordu biliyorsunuz. Ama maalesef bu elin hastalık insanı yakaladığı zaman peşini bırakmıyor.
Ki namı değer Tarzan Mustafa. Bu müzik camiasından bir efsane geldi geçti diyebiliriz. Bir dönem kapandı. Onun arkadaşları en son kemer dedemdeydi. O da maalesef vefat etti.
Yani müzik camiasından bir Tarzan Mustafa geçti diyebiliriz.
Çok değerli bir insan bizim için. Bizim divamız yani, abimiz bambaşka bir insandı yani. Bize çok güzel şeyler bıraktı. Türk müziğine güzel şeyler yaptı. Çok iyi öğrenciler yetiştirdi Nağman'ın dediği gibi. Yani biz gerçekten çok üzgünüz.